Merhaba. Meditasyonumuza hoş geldin. Derin bir nefes al. Aldığın her nefeste vücudunun gevşemesine izin ver. Oturuyorsan ayakların yerde ve açık, omurgan dik olsun. İstersen uzanabilirsin. Yavaşça gözlerini kapat. Her bir nefesinin seni daha derin bir gevşemeye götürmesine izin ver. Başın, omuzların, sırtın, belin, kalçan, bacakların, dizlerin, ayakların gevşesin. Bırak bedenin rahatlasın. Güvendesin. Kendine ilerlemene engel olan duyguların farkına varmaya hazır ve istekli olduğunu, onları serbest bırakmaya hazır olduğunu söyle. Beni zorlayan, içinden çıkamadığım durumlarda takılı tutan ve engelleyen duyguları fark etmeye niyet ediyorum. Bir nefes daha al. Beni zorlayan, içinden çıkamadığım durumlarda takılı tutan ve engelleyen duyguları fark etmeye niyet ediyorum. Beni zorlayan, içinden çıkamadığım durumlarda takılı tutan ve engelleyen duyguları fark etmeye niyet ediyorum. Bu içsel alanında kalarak korkunu düşünmeye başla.
En büyük korkun nedir? En büyük korkun nedir? En büyük korkunla yüzleşmeye hazırsın. Birlikte içinden geçeceğiz. Kendinle derin bir bağlantıya geçmeye çalış. En büyük, en belirgin korkunla temas kurmaya çalış. Şu anda üzerinde çalışmayı tercih edeceğin, seni hayatta engelleyen bir korkunla temas kur. En büyük korkun neyse. Reddedilmek, yargılanmak, yeteri kadar iyi olamamak olabilir mi? Kaybetmek, sevdiklerini, işini, aşkını, paranı, gelecek korkusu ya da bir hayvan ya da bir fobi. Her neyse normal. Farklı bir şey de varsa hepsi normal ve sana ait. Güvendesin, rahatsın. Sadece karşına çağırmaya hazırsın ve izin ver gelsin. Gelsin. En büyük korkun karşına gelsin ve dursun orada. Hayal ediyorsun. En büyük korkunu şu anda gerçek olduğunu, yaşadığını defalarca yaşıyorsun. Hisset, en büyük korkun gerçek oldu. Ve karşında ve etrafında ve içindesin, yaşıyorsun. Hisset. Neler oluyor? Fark et. Neler oluyor? Fark et. Korkuyu bedeninde nerede hissediyorsun? Bedeninde nerede?
Beni yönlendiren korkularım varken kendimden en iyiyi nasıl elde ederim? Korku basitçe kendime ve hayata güvenememektir. Güvenmediğimiz için her şeyi fiziken kontrol etmeye dair zorlayıcı bir ihtiyaç hissediyoruz. Ne yazık ki yaşamdaki her şeyi kontrol edemezsin. Dolayısıyla da korku kaçınılmazdır. Her şey yolunda. Asıl mesele korkun değil, korkuyu nasıl ele aldığın. Sen korkunu nasıl ele alıyorsun? Fark et. Korkun her neyse, bedeninde nerede hissettiğini fark etmeye çalış. Sadece korkunu düşün ve bedenini dinle. Korkunun bir rengi olsaydı ne renk olurdu? Bir şekli olsa, bir formu olsa nasıl olurdu? Sistemin ne getiriyorsa ona bak. Gelen her şey normal. Yoğunluk, nasıl bir madde o korku? Büyüklüğü nedir? Sadece sana ait. Bir kokusu var mı? Önünde duran bu korku seni korumuş ve hayatta kalabilmen için önemli bir rol bile oynamış olabilir.
Fakat aynı zamanda kendini deneyimlemeni ve ifade etmeni engelleyerek seni geride tutmuş da olabilir. Bugün, bu an gerçekten olmak istediğimiz kişi olmaktan bizi alıkoyan bu korkunun bazı kısımlarından vazgeçmeyi seçebiliriz. İfade edilmemiş duyguların yükünü serbest bıraktığımızda tüm bedenimiz düzgün bir şekilde işlevini görür. Bunu anlarsak bedenlerimizi dönüştürme gücüne sahip canlı ve enerjik bir durum yaratabiliriz. Şu an hayatında bu noktadasın. Korkun sana engel oluyor. Şimdi korkuların olmasaydı hangi noktada olacağını hayal et. Sadece hayal et. O noktada senin için yeni bir hayat hikayesi var. Kendin için yaratabileceğin olasılıklar ve fırsatlar var. Şimdi kendini o gitmek istediğin noktada hayal et. İstediğin her şeye ulaşabilirsin. Hayal et. İstediğin her şeyle şu anki halin arasında duran engellerden biri korkun. Kendinden şüphe duymana sebep oluyor. Adım atmana engel oluyor. Ve sadece senin kendine ve hayata güvenmemenden kaynaklanıyor.
Şimdi karar zamanı. Ya korkunun seni yormasına ve boğmasına izin vereceksin ya da istediğin halde olabilmek için gerçek gücünle bağlantıya geçeceksin. Atacağın her adım bir sembol. Korkun adım atmana engel olmaya çalışacak ve yok olmayacak. Ama sen korkuna rağmen küçük adımlar da olsa adım atıyor olacaksın. Nefes alarak adım atmaya başla. Birazdan nefes alın dediğim zaman korkuyu bedeninde hissettiğin bölgeye çok derin bir nefes al. Korkuyu bedeninde hissettiğin bölgeye derin bir nefes alacaksın ve verirken bedeninde o bölgede depolanmış korkunun tamamen boşalttığını sadece hayal edeceksin. Şimdi bedeninde korkunu hangi bölgede hissediyorsun? Ve başla. Kocaman bir nefes al. Al, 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 al. Bütün korkunun orada toplandığı yere, korkuyu boşaltmak için o bölgeye çok derin bir nefes al. Ve verirken tamamen boşaldığını fark et. Şimdi korkuyu zihninden boşaltmak üzere. Zihnine çok derin bir nefes al. Çek, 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 çek. Ve verirken korkuyu zihninden tamamen boşalt. Şimdi ruhundan korkuyu boşaltmak için çok derin bir nefes al. Çek, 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 çek. Ve ver. Verirken korkuyu tüm varlığından tamamen bırak.
Güvendesin. Normal ve derin nefeslere dönebilirsin. Kendine teşekkür et. Aslında ihtiyacın olmayan ve sana engel olan bu duyguyla cesurca yüzleştiğin için ve artık işine yaramayan bu duyguları bırakabildiğin için kendine teşekkür et. Kendine kocaman sarıl. Güvendesin. En derin korkumuz yetersiz olmamız değil. En derin korkumuz ölçülemeyecek kadar güçlü olmamız. Karanlığımız değil, ışığımız bizi en çok korkutan. Sorarız kendimize, ben kimim ki parlak, göz kamaştıran, yetenekli, şahane olacağım? Gerçekten sen kimsin ki bunlar olmayacaksın? Sen kainatın değerli bir çocuğusun. Olduğundan daha küçüğü oynaman dünyaya hizmet etmiyor. Etrafındaki diğer insanlar güvende hissetsin diye küçülmenin aydınlanmayla hiç ilgisi yok. Parlamak üzere yaratıldık. Aynı çocuklar gibi. İçimizdeki Yaradan'ın ihtişamını ortaya koymak için doğduk. Bu sadece bazılarımızın değil, hepimizin içinde. Ve ışığımızın parlamasına izin verdikçe başka insanlara da bunu yapabilmeleri için izin veriyoruz. Kendi korkumuzdan özgürleştikçe bizim varlığımız kendiliğinden başkalarını da özgürleştiriyor.
Güvendesin. Şimdi yavaş yavaş olduğun yeri hisset. Güvenli, huzurlu ve özgür bir şekilde ellerini ve ayaklarını oynat. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.